Sevgilim, ben şu anda son yolculuğumdan geri döndüm ve artık evimdeyim, odamdayım. Sen beni 3 aydır bir dil okulunda olduğumu sanıyorsun. Halbuki ben bu 3 ay içinde dünyanın 14 tane farklı ülkesine gidip geldim. Çünkü sana ufak bir video hazırlamak istedim. Bu 3 ay içinde daha önce yaşamadığım bir sürü olayla karşılaştım. 28 kez uçağa bindim. Havada belki 250-260 saat kaldım. Kaç kilometre yol yürüdüm bilmiyorum ama ayakkabılarım parçalandı. 400-450 tane video çekebilmek için belki 650-700 tane insanla tanıştım. Her gittiğim yerden sana ufak hediyelik eşyalar satın aldım. Havada 432 bin mil uçtum ve bunların büyük bir kısmı benim için bedavaya geldi. 46 gece otellerde kaldım. 2 gece sokakta uyumak zorunda kaldım. Ben bunların hepsini senin için yaptım. Ve sen
Aslında hep yanındaydım.
Benim.
Çünkü
İnsan.
Hayat.
Senin
Akrep yelkovan. Otobanında.
Yanına. Action.
Yolum.
Arıyor. Kimisine?
Arkadaş.
Kimisine.
Dost. Sevgili.
Ya da aile.
Diyor.
Ben de.
Kat etti. Tum.
Yollarda.
Yanıma. Bir yol.
Arkadaşı. Gitti.
Hazırladım. Bu videoyu.
Uyuya. Kalmak.
Bu gereken.
Direksiyona.
Gitsin. Ya da. Uyuya. Permanent.
Exercise.
Olsun.
Olsun. Bir.
Bizim.
Bir. Başlayalım.
Ya da Sana mı?
Bir. Olmasın.
Böylece.
Biz hep
Yaşayalım. İstedim. Ben uzun
Yollar.
Kat ettim.
Dünya. Küçürsün.
Yüzün. Sızsın.
Diyor. Hayatın.
Dört bir.
Yanından. Seni ve yarattım.
Beni.
Bambaşka dillerde.
Bambaşka.
Sen renklerinde.
Ben.
Onlarında.
Fotoğraflarda.
Kat atın. Tüm.
Yolların. Mola. Aksenin.
Avuçlarının içi. Niye? Sana. Öyle. Bu cümle ya da her köşesine orta yerinden uçup
Bu dünyanın Adamın
Bu video ile
Herkes.
Slogan.
Diğer. Kelime.
Aslında.
Hep sana.
Sırtladım.
Benimle evlenir misin?